Eğlence burada başlar. Ben Yusuf. Ve bugün en eski Nintendo'yla nasıldı bu? X12 Plus'la bir tane video çekeceğiz. Bu çok ama çok ama çok ama eski bir Nintendo'dur. Eskilerin hatırlayacağı bir şey.
Şöyle.
Şimdi biz de onunla Mortal Kombat oynuyoruz. Ay çıkmışız Mortal Kombat'tan. Living Game. Çıkamıyoruz mu? Exit. Exit. Nasıl çıkacağım o? Live nasıl olmuyor anasını? Arkadaşlar durun bir kapatıp açalım. Nasıl arkadaşlar?
Yorumlara yazın.
Tuşa lazım tıklasam. Arkadaşlar eğer çok ama çok ama çok ama çok çok ama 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 işte sözümün yetemediği kadar beğeni atarsanız içinizden birinize vereceğim. Tamam tamam tamam.
Galiba geliyor. Sesi duydun mu beni?
Bu bedildir. Leave me alone. Leave me alone. Shut the fuck me alone. Arkadaşlar bakalım bakalım. Ninja oyunu var. Dog.
Göster. Yakınlaştır. Şöyle.
Start game. Evet, başlattık oyunu. Start. One playing start.
Ses ama duyamıyorlar. Bu onun.
Prenses kaçırdı olamaz. Koş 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 koş. Gelin lan. Alayınızdan korkum yok. Adamsanız teker teker gelin. Adamsanız teker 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 gelirsiniz. Havada kesiş. Hayır ya. Corrected. Şöyle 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 şöyle.
Nasıl çıkıyor oğlum bu oyun? İlla kapatıp böyle yapmamız mı gerekiyor?
Göstersene arkasını da.
Arkası böyle.
Burayı da göster.
16 GB.
Şöyle.